Ekrem oğlum için geldim. Ekrem oğlumu çıkartmak için. Dua ediyorum ben ona her namazda.
Biz masayı önümüze istiyoruz. İmamoğlu'nu yanımıza.
İmamoğlu yanımızda, sandığı da önümüzde istiyoruz. Adalet istiyoruz.
İmamoğlu suçsuzdur.
Ben Ekrem İmamoğlu'na ve cezaevinde hakkını arayan öğrenciler için adalet istiyorum.
Kesinlikle umutsuzluk yok. Hep umutluyuz.
Her şey çok güzel olacak.
Hak, hukuk, adalet.
Selam olsun. Haksızca, hukuksuzca tutsak edilenlere, büyük bir demokrasi mücadelesi verenlere selam olsun.
O duvarların ardında bir yiğit var, millet yenilmez diyen Ekrem İmamoğlu var o duvarların arkasında.
Bu akşam Silivri soğuk değil artık. Sizin yüreklerinizle, mücadelenizle artık çok daha güçlüyüz. Seçilmiş belediye başkanlarımız Ahmet Özer'e, Mehmet Murat Çalık'a, Rıza Akpolat'a, Emrah Şahan'a, Alaaddin Köseler'e selam olsun. Ekrem İmamoğlu'na selam olsun.